Denkleştirdim.
Kimse kalmadı abi aşağıda.
<clears throat>
Abo.
Ne oldu abi?
Senin komşun oldum.
Apo hoş geldin.
İbrahim bir itirafta bulunacağım ama.
Evet abi.
Şeyda'nın canı çok sıkkın. Katil gelirse var ya hepimizi çatır çatır doğramasa ne olayım ben.
Ay onu söylemeyeydik.
Akıllı olan Şeyda'ya çatmasın bu oyun.
Ya bir şey olmaz. Keseriz
Hayda. Çık geri yaptım İbrahim sen komşu.
Hayda Cyber ah be.
Cyber onu kötü ettin ya.
Beni kurtardı ya.
Çık gir yapmasana sağındaydın Cyber. Yani sağ komşuydun.
evet,
Hadi bakalım.
Olan rengim oldu.
İki tane hain gözcü.
Evet ben.
Ya belediyelere.
Çekirdek kola eşliğinde mavra dinlemek çok hoş demiş Mert.
Evet.
La YouTube'a da gidiyor kimi videolar. Bakalım bu gidecek mi? Benim komşulardan başlasak ya. Ben Cyber'dayım. Ben Cyber'dayım ya. Apo git. Cyber gelme ya. Ya tembel. Ben Cyber'dayım yazmışım. Kime gittin? Kime gitti acaba? Çok merak ediyorum. Ya yazdım ya. Allah'ım ya Rabbim, ikimiz de Cyber'a gitmişiz ya. Ben bu tembeli birazdan keseceğim arkadaşlar. İkinci tur tembeli keseceğim. Birazdan keseceğim. Hak etti, hak etti.
Ne oldu, ne oldu hainler?
Adamı kesemedik bir de ya.
Cyber'dan yine Mavra geliyor.
<laughs> Evet.
Başkanım. Başkanım beni bu gece iki hain kesti. Doktor da kaldı.
Ha tamam. Bir tane hain kesti desen inanırız da yani.
Hain de sana
Mı ya?
İki hain kesti. Doktor söylemezse asılırım zaten. O yüzden söylesin bence.
Ya en azından tek hain kesti desen hani ikna olma şansımız var.
SK kestilir Cyber. Yanda SK kesmiştir belki.
Hayır hayır. İkisi de hain ya.
Ne diyorsun sen ya?
<laughs> Emin 10. yayını kutlamış. Teşekkür ederiz.
Acaba low mu hainler?
Acaba biri kesti diğeri kontrole mi geldi? Ama kontrol edememiş gibi bence.
Olabilir.
Ya da birisi temizliği gitti de şey mi oldu?
Ya da artık nasıl kinliyse tuzak ihtimaline karşı ikisi de geldi.
Unuttu mu?
Evet. Evet peder.
Başkanım eğer iki hain de cidden gittiyse ben bu hainleri low olarak görüyorum ve bunlar Afro'yla Şeyda'dır. Şeyda zaten sinirliydi. Yanlışlıkla gitmiş olabilir.
Oy.
Sen bana love mu dedin?
Love dedi.
Muhtemelen yani benim düşüncem.
Peder,
Bu arada başkanım ben kendim böyle safeleyebilirim. Bu gece pedere kimse gelmedi.
Ben gittim.
Evime giren olmadı.
Sen delisin GTC. Yanlış gitmiştin.
Deli de olsa görmen lazım değil mi?
Karıştırmış elleri.
Bu arada şaka yaptım, gitmedim. Sadece bait attım.
Cyber. Şimdi doktor gelemeyecek sana. Bu akşam o K2 katil seni yine kesecek. Sen niye söylüyorsun? Ben Survivor'ım deseydin kardeşim, adamla demek ki kinlenmiş sana.
Ya o infoyu vermesem.
Ya şöyle söyleyeyim. Cyber'a gelen doktor bana gelsin. Bana gelen doktor Cyber'a gitsin derim. Bu işe de noktaya koyarım. Cyber'ı da öldürtmem, al nokta.
Sana doktor mu geldi bu?
Evet. Daha sonra iki tane doktor var. Şimdi Cyber'a da gitmiş belli ki.
İbo bana gelen sana gelsin yar dedi.
GTC sana da mı geldi?
Hayır hayır, İbo bana gelen sana gelsin yar dedi.
Cyber Azerbaycanlı.
Arkadaşlar İbrahim'e doktor falan gelmedi bence. Bana gözcü gelsin.
Yo. Ya Cyber şu durumda ben sana tek inanan isim benim. Ben de diyorum ki kendime gelen doktor sana gelsin diyorum. Büyük bir fedakarlık ediyorum. Yani kınadım seni. Bir sonraki tur doktor gitsin Cyber'a bak. Bana gelen doktor Cyber'a gitsin. Sonra Cyber'ın ben burada hüzünlü bir şekilde ağlayacağını inanıyorum yani.
Umarım öyle bir doktor vardır.
<laughs> Samanyolu efekti giriyor arkadan değil mi? Müziği böyle.
Hayır İbo deliyse sana gelen doktor ne olacak?
Bilemem. O zaman ben ağlarım.
Başkanım bu arada ben de ölebilirim. Ben Şeyda ile Afro'ya love dediğim için.
Başkanım bu arada bir şey söyleyebilir miyim?
alaka?
Evet evet.
Bana gelen hainler de İbrahim'e gitsin.
Hayda.
Şöyle bir şey var Cypress. Sana hain geldiyse komşun İbrahim, unutma.
Doğru.
O yüzden söylüyorum zaten mahvettiğini. Doktor geldiğine inanmıyorum İbrahim'e. Bana bir gözlük gelsin.
İki hain gittiyse İbo değildir ya.
Ben pas verdim. Sen Apo'yu kes. Şey daha bende. Tamam şimdi arkadaşlar tembel kesilmeye hak etti. Tembeli kesiyoruz. Tamam mı? Bak inşallah bizden önce çıkar tembel. Tembeli kesiyorum. Kendi ortağımı kesiyorum. Yapacak bir şey yok. Sen bunu hak ettin. Tembeli kesiyoruz. Büyücü var diyoruz.
Biri geldi sana, gelmiştir. Ya SK. Ah be tembel. Tembel olayı çok geç anladı. Ah be kardeşim.
İyi canlı çıkmışım ben ya.
Oy.
Nasıl?
Bu ha, nasıl bir oyun ya?
Oy.
Bak senaryoyu çiziyorum. Dur çizemedim. Bir bitsin ondan sonra çizeceğim.
Bu da büyücü çıksa ya.
O da bilim yani. Şimdi tamam bak şunu diyorum. Cyber gerçekten yalan söylemediyse, doktor biliyordur zaten yalan söyleyip söylemediğini. İki hain de Cyber'a gittiyse Tembel'in suçlanmış olma ihtimali yok ve gerçekten Tembel bir haindi ve çarpıldı demektir bu.
Tamam da büyücü tutturması yani.
Ama İbrahim büyücü rolünü bilmesi gerekiyor mu yoksa direkt hain?
Bilmesi gerekiyor.
Hain demesi yetiyor abi.
Direkt hain olarak işaretlemesi yeterli.
Ama yani burada yani tembelin en ufak bir infosu yokken büyücü bence denemez. Ya da ilk el denerdi bence denese.
Yani bilmiyorum.
Acaba bir şey söyleyeceğim. Acaba şey mi? İlkel suçladılar, bu el karıştırıp mı kestiler?
Ya ilk tur suçlamış olabilirler şöyle ama şöyle bir şey, Cyber diyor ki bana iki tane hain geldi diyor.
İlker nasıl suçluyorlar ya?
Ya Cyber burada yalan söylüyor ya da doğruyu söylüyor, o durumda da büyücü olmuş oluyor oyunda.
Ya Cyber bence
İbrahim,
kime gitti?
Doktor kime geldi?
Peki sana doktor geldi mi bu tur Cyber?
ben infom verebilir miyim?
Ben bunu sormak istiyorum.
Evet. Evet geldi bana.
Ha, ben yalan söylemiyorum.
Hadi bana geldi.
Ha.
Bence doktorlar söylese buluruz ya.
İki tane doktor, aslında iki tane doktorumuz var.
Bir büyücü var. Büyücü büyücü.
Abi abi ha doğru.
Ne yapıyorsunuz siz? Büyücü çarptırıyorlar ya. Nasıl rol söylüyor?
Arkadaşlar büyücü var ya. Ya eğer Cyber yalan söylemiyorsa gerçekten büyücü var demektir.
O zaman Cyber sen misin büyücü kardeşim?
Hekimoğlu, ben bu gece sana geldim, sana kimse gelmedi.
Tembel sonuna kadar hak ettin kesilmeyi.
Büyücü varsa bu kadar gözü kara biri ya İbrahim'dir ya Afrotula'dır.
Kesilmeyi hak ettin.
Yok bak ben büyücü olsam ilk elden denerdim. Ben hep ilk elden denerim.
Bilmiyorum.
Evet o ben Alfons'una inandım.
Bu kadar gözü kara büyücü.
O biraz panik atak herkese çarpmayı.
Yok ben genelde ilk öldüğüm için büyücü geldiği zaman hep ilk elden denerim. Genelde de deli olarak denerim. Kimi deneyeceksem.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bakın bir tane şey çıktı. Gerçi ilk kesilenlerden biri de şey olabilir. Mavi de.
Tembel yalan konuşuyorsun.
Mavimiz iki tane garanti gibi gözüküyor.
Bak aynen ben de onu diyecektim diyor.
Bakın arkadaşlar, tembeli kesin büyücü vurdu.
Burada daha süre vardı. Apo'ya git. Ben Cyber'dayım demişim bak.
İbrahim de söyledi. Suçlayabilmez de İlkel beni iki hain kestiği için.
Sen burada yazı yazıyorsun. Bir daha Cyber bende yazıyorsun.
Senin infona göre büyücü var diye
Apo git diyorum.
Aynen.
Tamam
düşünülüyor zaten.
Sen hak ettin.
benim bana güveniyorsunuz büyücü var. Ama güvenmiyorsanız ben de
Cyber kilit nokta.
Çok erken yazdım Cyber'dayım diye.
hain olabilirim.
Bu arada doktor beni kaldırdığını söylerse benim masum olduğum ortaya çıkar.
Ya aslında büyücü varsa sahip ölür, direkt ölür.
Ama doktor ortaya çıkacak.
Evet, büyücü varsa bu sefer onu kurtaramayacağız.
Evet, diğer doktor da kurtaramaz.
Hiçbir türlü kurtaramaz. Yani iki tane doktor var. Daha diğeri deli olup olmadığını bilmiyoruz. Belki delidir.
Olsun
Yok, büyücü çarpsa yine kurtaramıyor.
Evet.
Şimdi peder doktor olabilirdi. Bakın peder birileri rol değil.
Büyücü çok sıkıntı ya.
Doktorumuz bile düşmüş de olabilir.
Hmm.
O zaman
Abi
İki doktorumuz var, merak etmeyin.
bak bana doktor geldi. Elisa sana da mı geldi?
Kafalar acayip karıştı. Çok güzel bir hareket oldu bence.
Tamam.
ya zaten bir tane hainimiz var. Bence pas geçebiliriz.
Bas geçelim ya şu an, evet. Bir büyücümüz bir hainimiz var, aklımızda olsun bu. Tamam, şimdi bizim bir şekilde doktoru bulmamız gerekiyor. Bak, Cyber değil doktor. Tamam mı? Kendisini kurtaramaz çünkü. Bize gelen bir tane doktor var. O Cyber olabilir mi? Olabilir. Bu bir ihtimal. Ben burada Şeyda, Ramazan, Afro. Ya bana sanki Şeyda gibi geliyor ya. Ya bilmiyorum. Şeyda'yı bir denemek istiyorum şansıma. Afro mu doktor diyorsunuz? Bir şey daha da şansımızı deneyelim. Benim hainlere info veremeyeceğim bir şey gelmesi lazım. Yani info verememem lazım benim. Bir şekilde sıyrılmam lazım bu işin içinden. Tek mi çıktı? Bakıyoruz. İspiyoncu. Of, çok iyi olurdu aslında ispiyonlasa ya.
Bu saate kadar ispiyoncuların niye ispiyoncu var ya?
Peki.
Bakıyoruz. Bilinmeyen.
Bana bir
SK, abi SK daha var.
Oo arkadaşlar, bir SK, bir büyücümüz, bir tane de hainimiz var. Geçmiş olsun. Hatta Şeyda'yı denem.
Allah rahmet eylesin bizi.
Şeyda rolünü söylemiş miydi? Evet işte.
Hayır.
Söylemedi de ispiyonlamadan gitti herif.
Şimdi
Şeyde.
ben bir şey diyeceğim.
Evet.
Bence Cyber yalan söylüyor çünkü SK alması imkansız. Ben maviysem bu oyunda SK olamaz.
niye?
Bir saniye.
Oy.
Niye?
Peki.
Cyber.
Niye?
Abi rolü konuşmamız lazım zaten de.
Biri hırsızlık yaptı o zaman.
O da olamaz.
Cyber.
Abi hayır hayır.
Büyücü bu.
Elisa diyor ki abi.
Bak bir şey söyleyeceğim. Ramazan bu gece sana kimse gelmedi.
Evet gelmedi.
Hekimoğlu'na da gitmedi önceki el. Peder de söylemişti. Ben nasıl bir
Bu adam kar kulesinden mi öldü?
Peki bir şey soracağım.
Hayır.
Yani haine lov dedik ya.
Acayip kafaları karıştı.
Hain haini kesmiş olabilir mi?
Olabilir desek ama
Biraz zor ama.
Yani çok
çok zor ya.
Abi
küçük bir ihtimal. Bir de Cyber diyor ki beni iki hain kesti diyor.
Ya
Yani ikisinin aynı ana denk gelmesi.
yani Ben şunu söyleyeceğim o zaman.
Rolleri konuşalım.
Bunlar low'luk değil arkadaşlar.
Madem
Bakın bu öyle bir durumsa bakın bu oyunda benim de kafam karıştı. Bu low'luk değil.
Bak izle.
Bu var ya. Yani kafa karıştırmak için yapılan süper bir şey.
<laughs> Bak
Yani
İbrahim bir şey söyleyeceğim.
ya övün beni. Övün beni, evet.
Bug olmuş olabilir mi? Beni gerçekten iki hain kesti.
Nasıl bir şey?
yok, 2000 IQ'lar yapıyor bu işi abi. Düşünürüm bu oyunda kaç 2000 IQ var.
Abi.
Dış minnakların işi bunlar.
Abi.
Şimdi büyücü varsa nasıl SK var? SK varsa nasıl
Tamam işte.
Şimdi sen mavi misin Damelisa?
büyücü var? Ben maviyim, ne SK'yim ne büyücüyüm.
Tamam, bir tane mavimiz çıktı.
Hortlak olabilirim, domuz olabilirim.
İki tane mavi kalıyor. Biz bunun birisinin büyücü birisinin SK olduğunu iddia ediyoruz.
Evet.
Sen de diyorsun ki hayır ben SK değilim diyorsun.
Hayır, bir tane mavi var bu.
Bir tane, iki tane şu an mavi var.
Ha doğru.
Biri benim, biri de SK'ya da büyücü.
Dur dur dur. Elisa nesin? Mavi nesin?
Evet İbo konuşsana sen bir İbo.
Büyücü varsa ben bunu söyleyemem.
Hayır. Bence hırsızdı. Haini çalmış oldu.
Konuşmamız lazım.
Hayır.
Konuşmamız lazım. 60 saniye kaldı.
Evet. Evet, evet.
Rolleri konuşan Afrot'un hiç konuşmuyor misal.
Benden şey yapmak en safe benim. Birazdan anlaşılacak.
Söyle.
Hayır. Safe değilsin.
Söyle söyle hemen söyle abi.
Alfred, söylemen lazım.
Kardeşim ya en safe bak rolümü söyleyince %100.
Tamam ben söylüyorum. Ben söylüyorum. Ben söylüyorum. Ben tuzakçıyım.
Evet.
Pedere gittim. İkinci el Hekimoğlu'na gittim. Üçüncü el Ramazan'a gittim. Kimse gelmedi.
Tamam. Abi Hekimoğlu abi sen.
Ben evden çıkmayan bir rolüm. Bu el keserler zaten.
Ramazan sen nesin?
Ramazan sen nesin?
Ben en son söylemek istiyorum da ben İbrahim'den şüpheleniyorum.
Evet.
Ben provokatörüm.
İbrahim hiç konuşmuyor.
Ben provokatörüm. O yüzden rolümü söylemedim ama kimse de provoke edemem şu anda.
Şimdi bakın arkadaşlar.
Oyun direkt gider.
Bakın arkadaşlar bu oyunda ben hala söylüyorum. Bu oyunda 2000 IQ'nun üstüne çıkan devamlı oynayan bir İbrahim var.
<laughs> Tek insan.
Ben o
İbo kime asalım?
Arkadaşlar dur
Doğru.
İbo kime asalım?
dur dur.
Asmamız lazım.
bana oy geldi.
Bence asarsak çok sıkıntıya girer. Benim provoke etmemden hiç farkı kalmaz.
Bence Amelisa'yı asalım.
Ya büyücü, seri katil ve hain birbirine
Amelisa'yı asalım arkadaşlar.
Hayır hayır hayır, beni asmayın,
girecek zaten.
Provoke.
kaybedersin.
İbrahim provoke demek.
İbrahim kesin hain ya. İbrahim kesin hain.
Ben hayatta masum rolüm.
Şimdi Alfro bir dakika. Hatırlayalım. Cyber birinci tur kesildi. İkinci tur diğer doktor ona gitti. Diğer doktor ona gitti. Üçüncü tur mutlaka Alfro Cyber'a gitmiştir. Mutlaka Alfro Cyber'a gitmiştir. Diğer doktorumuz Alfro çünkü. Cyber'a bu tur gidemeyeceği için ben Cyber'a bu tur gideceğim ve keseceğim. Tertemiz bak. Cyber'ı kaldırmayacak bu gece. Çünkü ben zannetmiyorum ilk tur kaldırdığı adama tekrar doktorun gitmeyeceğini. Evet, beni provoke ettiler. Bu iyi olmadı işte. Hekimoğlu provokatörmüş.
Al işte kalanlara bak.
Bu çok bozdu.
Bir tık ölmüş olabiliriz ya. Asılmış olabiliriz. Provoke çok işi bozdu. Çok güzel düşündük bak.
Abi orada Damelisa'ya
Doktor gidemedi.
Haydi Beni
asmalıydık.
Peki sen niye gitmedin?
asmayın.
Afro neden gitmedin Cyber'a?
Neye gideyim? Ne olarak gitmem?
E şimdi
Doktor olarak.
Ben deli doktorum çünkü İbo. İlk el sana gelen, ikinci el Cyber'a giden, üçüncü el Luxeris'i kaldıramadığımda anladım deli olduğumu. Bu elde gittim de fark etmedi yani.
Abi bana oy vermeyin sakın.
bir dakika ya.
Sakın bana oy vermeyin.
Bu nasıl
Alfortuna.
Bekleyin.
oyun?
Alfortuna. Damelisa SK.
Bir dakika bir dakika.
Evet.
Bir dursanız benim beynim yandı. Afrotur'un doktor olmasının imkanı yok. Çünkü burada SK var, hain var. Bir de provokatör masum olması gerekiyor. Ben Survivor'sam nasıl çıktı bu killer? Afrotur'un kesinlikle doktor değil.
Peki ben kimdi o zaman? İbo'ya ilk el giden, Cyber'a ikinci el giden doktor kimdi o zaman?
E o zaman bu killer nasıl çıktı?
Çünkü sen kesiyorsun.
Ben kesmiyorum.
Easy.
İbrahim bak. İbrahim hain ise ben de bir şey bilmiyorum.
Aslında boşuna uzatıyoruz.
Bana bu tur doktor geldi arkadaşlar ya.
Bir şey diyeceğim. Boşuna uzatıyoruz biliyor musunuz? Hain şu an zaten direkt İbo'ya verdiği zaman SK'da olsa kazanmış gibi bir şey oldu.
Tamam. Ben Survivor olarak
Arkadaşlar bak beni asmayın.
Ama
Bak bu
asacağım.
asmayacağım.
dakikaya kadar ben taşıdım.
Ben vermiyorum İbrahim. Hain sen de vermeyeceğim.
Abi bak ben de provokatörüm.
Keşke provoke etmeseydim seni.
Ben de provokatörüm sen gibi. Bak Afro burada hain olan isim.
Abi sen, ben doktorum.
Ya.
Bence
E, İbrahim,
Nasıl hain oluyorum İbo?
geçtiğimiz tur şu soru işaretinde birileri öldü.
bir dakika.
Anladın mı? Evet.
İbrahim sen az önce bana doktor geldi demiyor muydun? Ne oldu şimdi?
Ya hayır, ben onu Afro'nun güvenini almaya çalıştım.
Ha, ne oldu İbo?
Birazcık beyitledim,
Ya
Hmm.
konuşmasını istedim o yüzden.
ben gece Cyber'a gittim zaten.
Burada tek masum var. O söylerse onu oynarım.
İbo'ya gitmedim.
Ya neyini belli et. Masum belli. Damelisa hala soruyor.
Ben Afro'ya verdim.
Bence hiçbirinizi güvenemiyorum şu an.
Ben Afro'ya verdim arkadaşlar.
Nasıl? Sen göremiyor musun Damelisa?
Burada Hekimoğlu.
Bir şey diyeceğim Damelisa, bak şimdi nasıl göreceğim biliyor musun? Al ben de sana oy vereyim. Masumluk nasıl oluyormuş böyle. Karışır ortak kim kimi keserse kes.
Tamam benim kalkanım var zaten.
Elisa sen de Hekimoğlu'na ver.
Abi şey bak Hekimoğlu ikimiz burada yeşiliz. İbo hain.
Ben oyunumu bekleteceğim.
Fark etmiyor. Yeşil olsan ne olacak?
İkiniz yeşil olamazsınız.
Bir dakika
İkiniz yeşil.
Şu.
Alfortuna yeşil olsa ne olacak kardeşim?
Benim oyumun bir değeri yok şu anda.
Bak sen anlamıyorsun herhalde.
Benim oyumun hiçbir değeri yok.
Onlar bırak birbirine düşsün.
Mavi
Beni ilgilendirmiyor.
hayır olay şurada. Yani atlayalım o anlamda söylüyorum zaten. Asmayalım biz. Yani
Atladım
Hekimoğlu
Elisa
zaten ben.
bak.
ver sen de oyunu.
gece provoke falan etme yani.
İbrahim abi bana akşam gelme lütfen.
Sana gelmeyeceğim ya.
Seni basmayacağım.
Yok sana gelmeyeceğim.
Beni kesecek İbrahim. Sıkıntı yok.
Gece Elisa'dayım ben. Hekimoğlu provoke et. Afro'yu.
Ediyorum.
Tamam bak. Afro'yu provoke etmesini söyledim. Buradaki amaç şu. Ben şaşırmışım gibi yapacağım. Sanki Damelisa'yı gece kesecekmişim gibi yapacağım. Afro'nun tek şansı provokeden kendisini kurtarmak için Hekimoğlu'nu kesmek. Kazanmasının tek koşulu bu çünkü. Bunu yapmak zorunda. Ben de Afro'yu çökeceğim. Eğer Afro bana gelirse oyunu satar zaten. Afro geldi oyunu sattı. Ulan Afro. Ben kazanamazsam sen de kazanama dedi oyunu. Ben kazanamazsam sen de kazanama dedi. Masumlara verdik. Şuradan masumlar aldı ya.
Şuradan oyunu masumlar aldı ya.
İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz.
Elisa niye kestin ya?
Bir şey diyeceğim.
İnanılmaz.
Bir şey diyeceğim. Alfortuna.
Hekimoğlu sattın.
SK mısın?
Sattın Hekimoğlu.
Abi ben doktorum, doktor doktor.
SK mısın?
Doktor ilk
SK'ysan kazandın zaten kardeşim de.
Hı hı.
Ben eğer SK'ysan kazandın.
Kazandı. Afro kazandı. Peki. Hekimoğlu niye yaptın?
Nasıl kazandım?
Adam kazandı. Beleşti yani.
Hekimoğlu hiç abi şey olma. Canını sıkma.
Ha, yok yok. Niye kazandım biliyor musun? Ben sana bir şey söyleyeyim.
Hı.
Normalde ben Alfortuna yani SK olduğunu anladım bir kelimesinden. Ama onunla bir geçmişimiz var. Kazanmasını istedim. O yüzden Elison'a vermedim.
Tamamdır.
Yani sen aradan çekil, ben de uçayım gideyim.
<chuckles> Tamam.
Anladın mı? İkimiz de uçarak gidelim.
Ben kendime oy veriyorum. Ben kendime oy veriyorum.
Böyle bir satış yok ya.
Alfortuna'ya ver. Yoksa ben gidecektim ona da son anda vazgeçtim.
Abi sen niye sattın peki şu an? Masumların hepsini sattın sen şu anda. Ya Afro'ya neden provoke etmedin?
Bilemezdi ama ya.
Yok. Son saniyede dedim ki köyü satayım dedim yani. İlk defa köy satıyorum. O da Alfortuna'nın hatırı için yaptım o işi.
Ama bak bak onun dışında bir de
Hayda olmaz ya.
Sen diğer el öldün ki Hekimoğlu.
Ben
yok şey ihtimali de vardı. Cidden benim doktor olma ve kazanma bilme ihtimalimiz de vardı.
Ya şimdi
Yoktu bu
Doktor olma
Ya nasıl
arada.
ihtimalin yoktu.
doktor olma ihtimali?
İhtimali yoktu.
Ya. Öyle bir ihtimal yok.
Ben şimdi
Yoktu.
Doktor vardı ya. 3 tane doktor vardı.
Ben şimdi bahanelere sığınıyorum.
Üç tane doktor var ortalıkta, nasıl yok?
Kafam karıştı arkadaşlar.
SK kilit çıkmış, hain kilit çıkmış.
Orada bak SK kili çıkmış, hain çıkmış.
Bir dakika, kafam karıştı.
Provokatör edilmiş. Sen doktor var diyorsun.
Tamam, tamam işte ben diyorum ki Damelisa SK. Ben onu suçluyorum.
İbo?
Evet.
İbo.
Yani anladın mı? O olay var.
Arkadaşlar olayı anlatayım size.
Tembeli sen mi kestin?
Bakın. Biz şimdi Tembel'le gece konuşuyoruz. Ben şey yazmışım. Cyber bende dedim. Tamam mı?
Ya geç yazdığın için.
Bak hayır, Cyber bende yazmışım mesajı. Özellikle chat'e de gösterdim. Sonrasında bir tane mesaj yazıyor uzun. Enter'a basıyor. Sonra kimi keserim diyor. Ben Cyber bende yazıyorum ikinci kere. Arada iki tane mesajlaşma var. Bana iki tane mesaj yazıyor. Cyber bende diyorum. Sen Apo'yu kes yazıyorum. 2 saniye kala bunu daha hala Cyber'da kesmek için gidip Cyber kesiyor. E şimdi bu kesilmeyi hak etti mi hak etmedim yani.
<chuckles>
Ben
Yalnız İbo.
Herkes herkesi
İbo.
Ama İbo'nun kestiğini
satmış ya.
İbo.
İbo.
dedim ki bunu yapsak da İbo yapardık.
Bir şey diyeceğim bir şey. İbo.
Evet.
SK'ydım. Dedim ki lan bu İbo beni kesmeden ben onu keseyim dedim. Sonra dedim ki lan ilk el kesmeyeyim, ikinci el keseyim diye düşündüm. <laughs> Ya keşke kesseydim ya.
İbo.
Hayır ikinci el sen bana geldin. Apo da bana geldi. 2 SK bana geldi.
Şimdi
Ben orada şeyi düşündüm. Şeyda'yı suçlayacaktım ben orada.